Huysuz Kedi. Bir zamanlar küçük bir kız vardı. Masasına oturmuş, rengarenk kalemleriyle resim yapıyordu. O sırada çizgili ve meraklı bir kedi yanına geldi. Kedi, "Ne yapıyorsun?" diye sordu. Kız, "Senin için bir ev çiziyorum," dedi. "Bak, işte çatısı, bacası ve kapısı." Kedi kafasını yana eğip sordu. "Peki orada ne yapacağım?" Kız gülümseyerek, "Ocağı yakıp ekmek pişireceksin," dedi ve evin bacasından çıkan dumanı çizdi. Kedi yeniden homurdandı. "Pencere nerede? Ben pencereden atlamayı severim." Kız hemen üç pencere ekledi. Bir, iki, üç. İşte pencere. Ama kedi yine de memnun olmadı. "Peki nerede yürüyüş yapacağım?" Kız biraz düşündü ve evin etrafına bir çit çizerek, "Bak, burası bahçe," dedi. Kedi çite baktı, sonra burnunu kıvırdı. "Bu nasıl bahçe? Burada hiçbir şey yok." Kız bu kez çiçek bahçesi, elma ağacı ve sebze bahçesi ekledi. "Bak, burası çiçeklerle dolu. Burada elma ağacı var. Şurada da havuçlar ve lahanalar büyüyor." Kedi birden irkilip sıçradı. "Lahana mı? Ben lahanayı hiç sevmem. Peki ben nerede balık tutacağım?" Kız bir gölet çizdi ve içine balıklar ekledi. "İşte burada balık tutabilirsin." Kedi gölete bakıp mırıldandı. "Hmm, fena değil. Peki kümes olacak mı? Ben tavukları severim." Kız, "Elbette," dedi ve bir tavuk, bir horoz ve üç civciv çizdi. Kedi bu kez sessizleşti, dudaklarını yaladı ve usulca sordu. "Peki, evde fareler olacak mı?" Kız başını iki yana sallayarak, "Hayır, fareler olmayacak," dedi. Kedi biraz düşündü, sonra yeniden konuştu. "Peki, evimi kim koruyacak?" Kız hemen bir köpek kulübesi çizdi ve içine bir köpek yerleştirdi. "İşte Tombik, evini koruyacak." Bu cevabı duyan kedi kuyruğunu sinirle salladı, tüylerini kabarttı ve şöyle dedi. "Bu evi sevmedim. Burada yaşamak istemiyorum." Ve sanki gücenmiş gibi oradan uzaklaştı. İşte böyle. Ne kadar huysuz bir kedi. Hep bir şeyler istedi ama sunulan güzelliklere değer vermedi. Hayatta her şeyin mükemmel olmasını beklersek elimizdeki güzellikleri göremeyiz. Şükretmeyi ve elimizde olanın kıymetini bilmeyi öğrenmeliyiz.